Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber her Minecraft bitirmeye çalışıyorum. Bitiremezsem ise yeni videolar gelecek. Hadi başlayalım. Veri go. Bir gün speedrun'da bu yapıyormuşum. O sırada canlı yayın açıyormuşum. Sikikler. Canlı yayın açmam. Hadi. Şöyle odun kazıyorum. Klasik. Klasik Minecraft. Hadi şöyle bir odun yapıyorum. Hop, seni alıyorum. Seni de alıyorum. Hop, seni de alıyorum. Yapıyorum. Onu kazma yapıyorum. Direkt aşağı kadar kazmaya başlıyorum. Lan, direkt altımda taş var. Vay be. Hadi. Şöyle bana en fazla 23 kırık taş lazım. Hadi kaz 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 kaz. Ah, bir sürü Minecraft videosu var benim de. Yani YouTube'da Minecraft videoların sayısı tavan yaptı. Ben de çıkıyorum, ne olmuş? Hadi. Tamam, 23 tane yeter. Hop şöyle. Hop şöyle. Evet, tamam. Tamam, şöyle bir kazma. Bir de aksesuarımı al. Çık çık aksesuar. Aksesuar aksesuar da. Yani kurallar var oyunda. Ya hayatta kal ya da öl. Tamam, bir ev yapmıyorum zaten. Öyle seyyar bir insan. Aa, koyun. Bakın size bir taktik öğreteceğim. Yoksa baltanız fazla bir kırılır. Tamam, koyun size baksın. Siz de ona bakın. Yapay zeka. Tamam, koyun size baksın. Koyun bana bak. Bana bak. Bak şey. Ya bana bak. Dinozor gibi bakmıyor bunlar. Hop. Valla.
Koyun eti. Lan çiğ koyun etleri de beta sürümünden geldi lan. Ha, acıkmamış. Yok, acıkmışım lan. Yam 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 yam. Açlık barım hep dolu. Hadi ne yapsam şimdi? Bak şimdi açık bir maden bulacağım. Oradan demir buldum. Ne yapabilirim ki? Yani benim gibi yakışıklı biri ne yapabilir ki? Bu arada arkadaşlar ben Minecraft Steve'im ya. Yani her zaman Minecraft Steve bir şeyler yapıyor. Minecraft videoları çok iyi. Minecraft yani çok güncelleme alıyor ama tarihin tozlu raflarına atılmaz. Yani böyle bir oyun tarihin tozlu raflarına giremez. Anca beta ya da alfa sürümü. Onlar da girmez tabi. Onlar hayatta girmez. Yani bu oyun çok iyi bir oyun. Yeminimle çok iyi bir oyun yapıyormuşlar. Yani yapılmış en iyi oyun neredeyse. Yapılmış, gördüğüm, çocukluğumdan beri takip ettiğim, oynadığım, zorladığım, portladığım, yaptığım bir oyun. Hatta çakmasını ben bile yapmaya çalıştım. Tabii çok da kodlama bilmiyorum. Aslında Minecraft aşırı güzel. Güneş batıyor. Hemen arkadan seyrediyorum. Düşünsenize ne güzel bir Minecraft. Tamam. Steve'in kasları ortaya çıkmaya başladı. Tamam. Benim acilen yatak yapmam lazım. Spawn olmaya başladılar. Koyun magic. Hoppala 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 hop. Tamam. Biraz senden. Ha. Evet, çok iyi. Bunu görmediniz. Hop. O creeper patladı. Ha, lanet olası creeperlar. Ben kaçıyorum. Patla lan sıkıyorsa. Aha, köy. Köy. Köy, köy, köy. Köy. Batıya doğru gidiyor. Ah, yön bilgim çok kötü. Dur. Ay çiçekleri varsa köyde vardır dermişim yok. Köy ileride mi yoksa lan? Düşünsenize köyde havuzun içindeymiş. Havuz değil de gölet. Hadi ilk başarımızı da yaptık. Hop şöyle aksiyon. Dan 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 dan.
Herkes bana bir anda saldırıyor. Şu zombiyi indirirsem kafadan. Ah! Aa, kaskı bende. Kaskı bende olduğu için yani korunuyorum. Aa. Yani yarım kalp daha canım gitmiyor. Aslında yarım kalp çok da yarıma benzemiyor. Baksanıza. Burası örümceklerde bas. Acaba Minecraft'ta örümcek ısırdığında örümcek adama dönüşüyor muyuz lan? Şaka şaka, öyle bir şey olmuyor. Aa, benim kaçmam lazım. Ha, ha. Ah, bu kadar yakışıklı bir Steve'e nasıl saldırırsınız? Ha, hainler. Dur bir dakika. Kaç tane yün çıktı? 2 tane var. Hayır, öldüm. Olamaz. Creeper'lardan nefret ediyorum. Ve ben nasıl Minecraft'ı bitireceğim? Tamam, artık Minecraft'ı bitiremiyoruz. Ama yolu biliyorum. Hadi yürü yürü. Zıpla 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 zıpla. Zıpla. Ay, bebek zombi. Hem de tam set.
Video mu çekiyorsun abi?
Evet. Ha, bebek zombi. Bebek zombilerden nefret ederim. Velet hala peşimde ya. Velet ölmedin mi? Ah, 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 uh, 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 uh. Ölmedim. Nasıl şey dönüşüyorsunuz? Hayır, iskelet hayır yapma, hayır iskelet hayır hayır hayır. Oh, hayır. Yine öldüm. Bu ne lan? Minecraft'ı bitireceğiz dedik de bitiremedik. Yani eşyalarımı da bulamadım. Creeper hadi senin de günahını alma. Lan Creeper bile patlamadı. Ben öldüm ama. Peace Creeper. Ha, Minecraft'ı bitirmeye çalışıyorum hala. Nasıl bir talihsiz insanım. Lan bir şey geliyor mu?
Of, şöyle bir tane çalışma masası yapıyorum. Bakmayın bana ha. Lan demirci var. Lan demirci varsa kesin köylü varsa kesin ama kesin ama kesin köy vardır. Üstten çıktı adam sonuçta. Arı kovanları da var. Ama burası düz değil. Düz yoldan devam ediyorum. Düz yoldan devam ettiysem de köy çıkma ihtimali var. Hadi. Köylü var da köy yok. Nasıl oluyor lan? Vay canına. Dur bir dakika. Kaç dakikadır oynuyorum lan ben? 10 dakika olmuş. Neyse 11 dakika sonra bıraktım. Of, çok açım. Fakir gibiyim. Direkt ev yapmam lazım. Aa, yani ne güzel başlamıştım ben. Ya üf, böyle yaratıklardan nefret ediyorum. Özellikle boğulmuş ya da creeperlardan. Enderman'ler de olur. Ve zombi ve iskeletlerden bütün hepsinden. Wither'ı unutmayalım. Ender Dragon, yani çok canlıdan nefret ediyorum. Yani arkadaşlar ben Minecraft oynuyorum. Artık Technoblade'in yerine geçeceğim. Merak etmeyin, ben çocuğum. Ya bak buranın arasında madenler var. Bak benim neyim var biliyor musunuz? Benim odunum var. Uzak durun. Bir dakika lan, bunları boğultabilirim. Sonuçta boğulmuşa dönüşüyorlar. Gel bili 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 bili. Gel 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 gel. Şöyle şurayı da alta bir tuzak koyayım. Ya ben niye tuzak yapıyorum? Mal mıyım neyim?
Siz gelmeyin. O, bak örümcekler sizden bütün Minecraft oyuncuları nefret ediyor. Bak durun, burada elmas var, ben biliyorum. Tamam gel. <gasps> Güneş doğuyor. Güneş doğuyor. Aa, gidin. Gidin artık. Gidin lan artık. Lan ölsenize. Ha sonunda be. Aa, gidin. Ha gidin. Gidin artık lan. Ah. Yemin geberdim. Yemin geberdim arkadaşlar. Bunun için like atıp abone olun lan. Abone olursanız çok sevinirim. Abone olmazsanız ise gece yürürken arkamda koştuğum canlılar gibi siz de ölürsünüz. Anlaşıldı? Yani abone olun. Abone olun. Abone olmazsanız kurtlar gelir sizi yer. Hem de abone olmazsanız çok şanssız insanlar olabilirsiniz. Abone olun o yüzden. Abone olun. Abone olun.